Bazı çevrelerde bu e, kullanışlı bir noktada yer almasından dolayı Eltipi e, elektromanyetik kondaktivite metreler bu sistemlerin kullanımları yönüyle bazı e, talepler söz konusu olabiliyor. E, bu noktada e, bir takım açıklamalarda bulunmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, bu sistemler hakikaten e, oldukça e, elektromanyetik survey e, konseptinde ele alındığında oldukça kullanışlı bir noktada yer almakta. Pratik e, sonuçlar sunması itibariyle ve e, genel olarak da e, çoğunlukla e, bu e, çevresel e, çalışmalar şeklinde özetleyebileceğimiz e, bir alanda e, ön planda yer alır. E, genel olarak da e, yatay düşey yöndeki e, sızıntı girişimi olan alanlarda yüksek iletkenlikli alanlar e, göstermesi prensibinden hareketle e, çalışan bir durumu ifade eder. Ve e, yani entegre e, çalışmalar, entegre jeofizik anlamında ele aldığımızda elinizde böyle bir sistem varsa e, tabii ki yani e, oldukça konunun başında da ifade etmiş olduğum üzere survey noktasında çok kullanışlı bir e, noktayı e, özetlemesinden ötürü ön jeofizik araştırmalar bağlamında e, önerdiğimiz bir alanda yer alır. Bunun dışında daha çok entegre çalışmalar bağlamında ele alındığında bu e, su kimyası ile ilgili çalışmalarda tercih edilen bir durumu özetlemektedir. E, bir kaynaktan işte gelişim gösteren sızıntının e, yeraltı yayılımı noktasında etkisinin araştırılması ile ilgili çalışmalarda bu bağlamda oldukça kullanışlı bir noktada yer alan elektromanyetik yöntemdir. E, İşte genel anlamda e, kaynak odak olarak belirlenen yapı e, şeklinde özetleyebileceğimiz sistem çerçevesinde e, işte bir survey programı ele alınır. E, bu doğrultuda e, belirlenecek hat profilleri e, ile çalışmalar sonrasında e, sonuçların değerlendirilmesi e, şeklinde ifade edebileceğimiz bir metodolojik yapı vardır arkadaşlar. E, bu anlatmış olduğum e, konuları bir de e, sunum altındaki link üzerinden paylaşacağım bir yayın olacak. Orada e, daha net bir şekilde e, pekiştirici olması yönüyle e, gözlemleyeceksiniz arkadaşlar. Yani genel olarak e, bu şekilde ifade etmemiz mümkün.